Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha beraberiz. Bugünkü örneğimiz ince ince yapraklar şeklinde. Ajurları da var arada ama yaprakların arasında kaybolmuşlar. Ee, güzel bir örnek. Özellikle çeyizlik yeleğe e, çok yakışacak diye düşünüyorum ama istediğimiz her örgüde kullanabileceğimiz güzellikte bir model. Modelimiz için gerekli olan ilmek sayısı on bir ve on birin katları. Yani şöyle bir örnekte on bir tane ilmek var. Artı bir ilmek e, örnek geçişi için, iki ilmek de bir sağa bir sola olmak üzere kenarlar için gerekiyor. Şimdi ben iki modellik ilmeği attım. Hemen herhangi bir şey örmeden modeli anlatmaya başlayalım. Güzel bir örnek. Umarım siz de severek yaparsınız. Şimdi kenar ilmeği örmeden alalım. Bir tane ters. Bir tane dolayacağız. Bir sonraki ilmeği düz öreceğimiz için şöyle dolayalım. Bir tane düz. Sıradaki iki ilmeğin yönünü değiştireceğiz. Ve içten birlikte düz öreceğiz. İlmekleri atar atmaz başladığımız için biraz sıkı olmuş. Bir sıra geçseydik iyiydi ama. Evet, ikisini birlikte düz ördük. Yani bir ters, bir doladık, bir düz ördük. Yönünü değiştirip ikisini birlikte düz ördük. Sonraki dört ilmeği ters öreceğiz. Bir, iki, bizim binanın inşaatı bitmiyor. Hep böyle bir gürültü var her zaman. Dört tane ters ördük. Sonraki iki ilmeği direkt hiç yön değiştirmeden sağa doğru birlikte düz örüyoruz. Ardından bir tane düz, sonra bir tane dolayacağız ama ikinci modele başlayacağımız için terste başlayacağız. Onun için şu şekilde dolayalım. İkinci modele başlıyoruz. Bir tane ters, bir tane doladık, bir tane düz. İkisinin yönünü değiştiriyoruz. Şöyle içten birlikte düz. Daha kalın bir ip aldım bu modeli göstermek için. Bakalım hem kalın ipte nasıl duracak. Dört tane ters.
dört tane tersten sonra şu ikisini sağa doğru birlikte düz, hemen yanında bir tane düz, bir tane dolayacağız ve ters öreceğiz bir tane. Bu da kenar ilmeğimiz. Şimdi arka sıraya geçtik. Tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Bir düz. Şu doladıklarımızı da ters örüyoruz. Bir, iki, üç tane ters. Burada dört tane ters örmüştük. Şimdi dört tane düz. üç, dört tane düz. bir, iki, üç, dört tane, üç tane ters, pardon, bu düz ortadaki. bir, iki, üç ters, bir, iki, üç, dört tane düz, bir, iki, üç tane ters, bir düz ve kenar ilmeğimiz. Şimdi geldik üçüncü sıraya. Bir düz bir ters sırayı ördük. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bu ilmeğimiz hep ters. Bir tane ters. Sonra bir tane düz, bir doladık. Şuradaki bir tane düzü örüyoruz. İkisinin yönünü değiştiriyoruz ve içten birlikte düz. Burada dört tane tersimiz vardı. Birini kattık öbürüne yaprağa. Şimdi iki ters kaldı. Bir, iki. Sıradaki ikisini birlikte düz. Bu sabit, hemen ikisini birlikte ördüğümüzün yanındaki bir tane düz. Bir doladık, bir düz. Birinci modelimiz bitti. Bir ters, bir düz, bir doladık, bir düz ve ikisinin yönünü değiştiriyoruz. İçten birlikte düz. İki tane ters. Sonraki iki tane birlikte düz. Bir tane düz, bir doladık, bir tane düz, bir tane ters ve kenar ilmeğimiz. Üçüncü sıramız bitti.
Ters sırada yine tersler ters, düzler düz. Bir düz, bir, iki, üç, dört tane ters. Bir, iki tane düz, bir, iki, üç, dört tane ters. Bir tane düz. Zaten kendini gösteriyor hangileri ters olacak, hangileri düz olacak. Evet, dört sırayı bitirdik. Şimdi geldik beşinci sıramıza. Yapraklarımız ortaya çıkmaya başladı. Kalında da pek bir güzel oldu sanki. Kenar ilmekten sonra bir tane düzümüzü, şey pardon tersimizi örüyoruz. Bu sabit. Sonra bir, iki düz, bir doladık, bir düz. Şu ikisinin yönünü değiştiriyoruz. Şöyle içten birlikte düz örüyoruz. Burada artık ters örecek ilmek kalmayacak. Çünkü bu düzle bu tersi de birlikte öreceğiz. Bu yaprak bu tarafa giderken bu yaprak da bu tarafa geldi ve buluştular. Bir tane düz, bir doladık, iki tane düz, bir tane ters, iki tane düz, bir doladık, bir tane düz, yön değiştiriyoruz. İkisini birlikte düz, gelen ikisini de birlikte düz, bir tane düz, bir doladık, iki düz, bir ters ve kenar ilmeğimiz. Ters sırayı da geçelim. Tersler ters, düzler düz, bir tane düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir tane düz, on tane ters, bir modelin ilmekleri. Gene aynı şekilde bir tane düz, on tane ters yapacağız şimdi burada. Evet sevgili arkadaşlar, izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Zil butonuna basarsanız da yayınladığım videolardan size bildirim gelir.
Bir tane düz, kenarda geçiş düzü ve kenar ilmeğimiz. Şöyle bir bakalım. Bu, bu modelimiz altı sıradan oluşuyor ve şu anda modelimizi bitirmiş durumdayız. Bundan sonra şurada başlarken yaptığımız işlemle tekrardan başlayacağız. Yani kenar ilmekten sonra bir tane ters, bir dolayacağız. Ondan sonra ikisini birlikte yön değiştir, pardon bir tane düz, ikisini birlikte yön değiştireceğiz ve dört tane ters gibi şurada videoyu baştan alıp e, devamını izlersiniz, devamını da yapabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda, başka bir modelde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.